Merhaba sevgili Başaklar, sevgili Başaklar burada mısınız diyoruz ve sevgili Başaklarımıza hemen sesleniyoruz. on dört Ocak'ta Yengeç Burcu'nda Dolunay. iki bin yirmi beş size bolluk ve bereketle, sağlıkla, huzurla ailenize ve sevdiklerinize gelsin diyoruz. Recep ayı ile birlikte hoş geldin diyorsunuz. Sevgili Başaklar, kalbi boş olan Başakların aşk kapısını çalacaktır. Aşkta şansı yakalayacaksınız. Dolunay bunu gösteriyor. Aniden karşılaşabilirsiniz. Aniden ben aşık oldum da diyebilirsiniz. Aniden ben ruh eşimi buldum, yapacak bir şey yok diyeceksiniz. Ellerinizi açıp şükredeceksiniz. Artık evren buna müsaade verecek. Bir bedel var. Bedel ödemeden olmuyor. Dolunay bedel diyor. Aşkla olan, ilişkilerle olan bir bedel var, bir ödeme var. Bu ödemeyi razı geliyorsanız buyurun diyoruz. Aşkla tutulan bir imtihan. Geçmişteki imtihana benzemez, dikkatli olun. Evliyseniz dikkat edeceksiniz. Bekarsanız yine dikkat edeceksiniz. Çünkü buradaki aşklar biraz sancılı bir aşktır. Yapacak bir şey yok. Şimdi sevgili Başakların parasal durumda bir değişim var. Çarşaf gibi her şey açılıyor. Başaklara çok güzel bir şans geliyor. Bu şansı kendileri çok iyi değerlendireceklerdir. Hem çalışkanlar, hem becerikli, hem de güzel insanlar. Kimsenin kalbini kırmadınız. Kimsenin kalbini de incitmediniz. Topraksınız. Toprak anasınız. Toprak ağaçsınız. Güçlüsünüz. Çocuklarınızdan, evinizden, eşinizden hep mücadele ettiniz. Bir kendinize bakın artık. Bir kendinize gelin. Bir yoruldunuz ama Pir Sultan gibi yoruldunuz. Şimdi Pir Sultan gibi geliyor. Sağdan, soldan, sağdan, soldan geliyor. Öyle böyle değil. Her şeyi kalbinizle alıyorsunuz. Yüce Mevla'ya da şükrediyorsunuz. Buradaki enerjinizi çok iyi kullanacaksınız. Aşkta, işte, parada, her şey etrafınızdan anlamayacaksınız. Nereden geldi, nasıl oldu? Yani her şeye gelecek size. Sağlığınıza dikkat edeceksiniz. Kilonuz varsa rejime gireceksiniz. Eşinizi etkilemek istiyorsanız, evliyseniz kilo alışverişinize lütfen dikkat edin. Eşiniz bunu isteyecektir. Varsa sizde bir takım değişim, eşiniz bunu rica edecek sizden. Evliyseniz, bekarsanız diyorum. Sevdiğiniz de aynı derecede rica edecek. Değişime gir diyecek. Bir problem varsa eşin çekinmeden söyleyecek. Hatta sizde de bir problem varsa başka başaklar, siz de çekinmeden söyleyeceksiniz. Ben bunu böyle istiyorum, böyle olacak, şöyle olacak. Çünkü uyarılar gelecek size. Yeni alım satımlar, işler, bunlar düşündünüz düşündünüz şimdi önünüze gelecektir. Ani iş kapıları, ani değişimler başaklar sizleri bekliyor. Buradaki enerjini çok iyi kullanırsanız misler gibi bir dolunay geçireceksiniz. Özellikle Rahman Suresi, Fetih Suresi, Kureyş Suresi, bunları lütfen birer kez evinizde okutun.
Heyecanlı bir sürece giriyorsunuz. Sağlığınıza da dikkat edin. Ve şunu da söyleyeceğim. Başakların bitişli bir evlilikleri de olabilir. Uzun zamandan beri de sorunlarınız varsa ya tamamlayacaksınız ya da ben yoruldum. Bundan sonra sana izin veriyorum. Ne halin varsa görme diyeceksin, evlenme diyeceksin, elinden mi göndereceksin? Bir takım enerjiyle birlikte de çalkantı var çünkü. Olabilir diyoruz. Eğer gözlerin açıldı, paraya doydum, hadi böyle yaparım diyorsan yapacak bir şey yok. O da senin vicdanın diyeceğiz. Dolunayla birlikte dolduran bir enerji geliyor. Bu dönem içerisinde sözlerinize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin, eşinizin değerini bilin, sevdiklerinizin değerini bilin. Mutluluk kapıyı çaldıkça çalacak diyorum. Görüşmek üzere.